Maine Coon, büyük bir evcil kedi ırkıdır. Kuzey Amerika'daki en eski doğal ırklardan biri olan bu cins, Amerika Birleşik Devletleri'nin Maine eyaletinde ortaya çıkmıştır ve eyaletin resmi kedisi olarak kabul edilmektedir. Maine Coon, genellikle nazik dev olarak anılan iri ve sosyal bir kedidir. Özellikle Maine'in zorlu ikliminde hayatta kalmasını sağlayan boyutu ve yoğun kürküyle bilinir. Hatta Maine Coon'un karakteristik olarak köpek benzeri özelliklere sahip olduğu bile söylenir. Tarihi ve popülerliği. Maine Coon, evcilleştirilmiş en büyük kedilerden biridir. Kendine özgü fiziksel bir görünüme ve değerli avlanma yeteneklerine sahiptir. Bu cins, 19. yüzyılın sonlarında kedi gösterilerinde oldukça popülerdi. Ancak 20. yüzyılın başlarında denizaşırı ülkelerden getirilen uzun tüylü ırklar, onun varlığını tehdit altına soktu. Maine Coon, bu zorlu dönemin ardından muhteşem bir geri dönüş yaptı ve 2025 yılında Kedi Hayranları Derneği'ne en çok kayıtlı kedi cinsi olarak Ragdoll'u bile geride bıraktı. Kökeni ve efsaneleri. Maine Coon kedilerinin Maine'den geldiği biliniyor. Ancak kökenleri gizem, halk hikayeleri ve mitlerle çevrilidir. Rakun miti. Bir efsane, Maine Coon kedisinin rakun veya vaşak gibi başka bir hayvan türüyle melez olduğunu iddia eder. Ancak bilimsel olarak bu mümkün değildir. Viking miti. İkinci bir mit, bu kedilerin, bugün Norveç orman kedileri olarak bilinen Viking gemi kedilerinin torunları olduğunu öne sürer. Marie Antoinette efsanesi. Üçüncü bir hikaye, 1793'te idam edilen Fransa kraliçesi Marie Antoinette ile ilgilidir. Efsaneye göre kraliçe, ölümünden önce kaçmaya çalışırken en sevdiği 6 kedisini Kaptan Clune gemisiyle Amerika'ya gönderir. Kraliçe Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaşamasa da bu kediler Maine kıyılarına güvenle varır ve buradaki kısa tüylü ırklarla çiftleşerek modern Maine Coon ırkına dönüşürler. Bilimsel açıklamalar. Filogenetik çalışmalar, Maine Coon'un Batı Avrupa monofiletik kedi dalına ait olduğunu gösteriyor. Ancak en yakın akrabalığı, Kuzeydoğu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki rastgele yetiştirilen kedi popülasyonuyla kuruyor. Maine Coon kedileri, 1600'ler ve 1700'lerde Püriten yerleşimciler tarafından New England'a getirilen kedilerin torunlarıdır. Genetik olarak, Avrupa kedileri arasında Birleşik Krallık'ta bulunan kedilere en yakın olanlardır. Onları Norveç ve Sibirya orman kedilerine benzeten şey ise akrabalık değil, yakınsak evrimdir. Bu ırkların hepsi, doğal seçilimin benzer nitelikler için baskı yaptığı sert iklimlerde ortaya çıkmıştır. Kalın, uzun kürkler, ayak ve kulak tutamları, iri gövdeler ve kar ayakkabısı benzeri büyük ayaklar, bu ırkların sert iklimlerde hayatta kalmasını sağlayan ortak özelliklerdir. Kedi gösterileri ve geri dönüş.
Maine Coon kedilerinden edebi bir eserde ilk kez 1861'de bahsedilmiştir. 1895 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk Kuzey Amerika kedi gösterisi New York'taki Madison Square Garden'da düzenlendi. Kosey adında dişi bir Maine Coon kedi bu gösteriye katıldı. Bayan Fred Brown'a ait olan Kosey, gümüş tasma ve madalyayı kazanarak gösterinin en iyisi seçildi. Ancak 20. yüzyılın başlarında Persian gibi diğer uzun tüylü ırkların tanıtılmasıyla Maine Coon'un popülaritesi azaldı. Irkın gerilemesi o kadar şiddetliydi ki 1950'lerde neredeyse soyu tükenmiş ilan edildi. Bu durumu tersine çevirmek amacıyla 1950'lerin başında Central Maine Cat Club, CMCC, kuruldu. 11 yıl boyunca kedi şovları düzenlediler ve Maine Coon için ilk yazılı ırk standartlarını oluşturdular. Cins, bu çabaların ardından popülerlikte yeniden yükselişe geçti ve 1976'da şampiyonluk statüsü için onaylandı. 1985'te ise Maine eyaleti bu cinsi resmen eyalet kedisi ilan etti. Seslendirme sırasında akıcılığı sağlamak için aşağıdaki noktalara dikkat edebilirsiniz. Vurgu, nazik dev, yoğun kürküyle, Viking gemi kedileri gibi kilit kelimeleri daha belirgin okuyun. Tempo, efsaneler ve tarih kısımlarını hikaye anlatır gibi daha akıcı, bilimsel açıklamalar kısmını ise biraz daha yanaş ve açıklayıcı bir tonda okuyun. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.